Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben tır kullanıcısıyım, şoförüm. Şoförlük yapıyorum. Aracımda tek başımayım. Kimse yok. Bakın böyle. Ama yine de maske ve eldiven kullanıyorum. Şimdi uzmanlar bizi uyarıyor sürekli. Temiz olun, hijyenize sahip malzemeler kullanın, ellerinizi sık sık yıkayın. Ama sağlıklıysanız maske kullanmayın diyorlar. Evet, şu anda sağlıklıyım. Ama ben sağlıklı mıyım, değil miyim? İçimde neler oluyor? Virüs kaptım mı? Bundan bir haberim. Çünkü bu virüsün on beş gün kuluçkalama dönemi varmış. Bu kuluçka döneminde insanda hiçbir belirti gözlemlenmiyormuş. Ama sen bu hastalığı etrafındaki insanlara yaymaya devam ediyorsun bu on beş gün içerisinde. Kendini sağlıklı hissediyorsun. Sağlıklı görüyorsun ama hastasın, haberin yok. Peki ben nereden bileceğim kendimin hasta olup olmadığını? Karşımdaki insanın hasta olup olmadığını? Bence bu uzmanların söylediği maske kullanmayın, sağlıklıysanız maske kullanmayın e, uyarısı çok yanlış. Bence maske kullanın. Ve bunu bir alışkanlık haline getirin. Yalnız da dahi olsanız, yanınızda kimse de olmasa bu maskeyi takın. Neden? Eğer hastaysanız zaten haberiniz yok hasta olduğunuzdan. Etrafa bu virüsü yaymamanız gerekiyor. Karşınızdaki hastaysa bunu da bilmiyorsunuz. Bunu karşındaki insan da bilmiyor. Ondan da bu hastalığı kapmamak için maske kullanın. Yani korunma şart. Korunmasız olmaz. Uzmanların neden böyle dediğini de bir türlü anlamış değilim. Benim mantığıma sığmıyor bu. Eğer birazcık mantıklı düşünürseniz hastalık hakkında bilgi veriyorlar. on beş gün kuluçkalama dönemi varmış. Ve bu dönemde hasta olduğunuzu belli etmiyormuş. E on beş gün sonra ben hasta olduğumu öğrensem kime ne faydası olacak? Zaten herkese yaymış olacağım bu hastalığı.